Barış Terkoğlu, artık susmak yok diyen hakim. Aradan 5 yıl geçti, kendimi savunamadım. Bundan sonra susmak yok. Telefondaki hakim, daha doğrusu eski hakim böyle söylüyordu. Bir iki devlet büyüğümüz çık kendini savun dediği için sizi aradım diye devam etti. Geçen hafta 15 Temmuz darbe girişiminin yıl dönümünde darbenin kritik ismi olan Adil Öksüz'ün yakalanamama hikayesini yazmıştım. Savcı Cihan Ergün, Öksüz'ü 18 Temmuz günü tutuklamaya sevk ettiği halde hakim Köksal Çelik tarafından serbest bırakılmıştı. Ergün itiraz edip yeniden tutuklama talep etti. Çelik kararında ısrar etti. Dosya bu kez hakim Çetin Sönmez'e gitti. O da tutuklama talebini reddetti. Öksüz böylece elini kolunu sallayarak çekip gitti. İşte beni arayan Öksüz'ü o gün serbest bırakan hakim Köksal Çelik'ti. Önce durumunu sordum. Anlattığına göre olayın ardından açığa alınmıştı. Hakkında FETÖ soruşturması açılmış ancak FETÖ'yle irtibatı bulunamamıştı. Yine de 2018 yılına kadar açıkta tutulduktan sonra memuriyet itibarını bozduğu gerekçesiyle hakimlikten atıldı. Adil Öksüz'ü serbest bırakma kararı hakimlik kariyerinin sonu olmuştu. İşin ilginci, savcı Cihan Ergün'ü eleştirmekle birlikte bir sözüne katılıyordu. FETÖ hala devlette etkin. Çelik kendisinden de intikam alındığını düşünüyor. FETÖ'nün Sincan'da 2015 yılında o zamanki değeri 350 trilyon olan AVM'lerine kayyum atama kararını ve el koyma kararını ilk defa ben vermiştim. Bu karar Türkiye'de ilk oldu. Örnek alınarak Ankara'da Koza Altın'a kayyum atama kararı verildi. FETÖ benden bu kararın intikamını almış oldu. O gün neler yaşandı? Adil Öksüz, hakim Köksal Çelik'in karşısına nasıl çıktı? Çelik anlattı. Savcı Adil Öksüz'ü tutuklama talebiyle bana 18 Temmuz sabah saat 5.30'da gönderdi. Daha doğrusu sorgulamaya 5.30'da başladım. Ben de 20 dakika sorguladım. Ağzından bir laf alamayınca ve sürekli savcılıkta verdiği ifadeyi tekrarlayınca anlattıklarına tam inanmadığım için 5.51'de savcıyı aradım. Aradığımda odasında değildi. Evine gidiyordu. Onun için cep telefonunu aradım. Dosyada bir şey yok. Ben tutuklama değil, yurt dışına çıkış yasağı koymak şeklinde adli kontrol düşünüyorum dedim. 107 saniye konuşmuşuz. O da olabilir, sen bilirsin gibi şeyler dedi. Bir nevi istişareyle karar verdik. Saat 5.55 gibi kararımı açıkladım ve diğer şüphelilerin sorgusuna başladık.
Basının yazdığı gibi bu hain yakalandıktan 21 dakika sonra değil, 2 gün sonra sorguya çıkarıldı. Sorgu işlemi 21 dakika sürdüğü için basın biraz yanlış yazdı bu kısmı. Peki Adil Öksüz'ün tavrı nasıldı? Köksal Çelik anlattı. Tavırları korkak ve çekingendi. Bitkin bir hali vardı. İşkenceye uğradığını iddia etti. Konuşmamak için gayret ediyordu. Ben daha çok konuşturmak için uğraştım. Bir ara ortalık yanıyor, sen tarla bakmaya gelmişsin gibi bir şey söylemişim ama bu kayıtlarda yok. O gün sorguya çıkan katip Mehmet Ali Tuna'nın müfettişe verdiği ifade de var. Sohbet asıl konuya geldi. Adil Öksüz'ü nasıl oldu da serbest bıraktı? Böyle bir karar nasıl verilebilir? Köksal Çelik kendisinin hata yaptığını düşünmüyor. Benim sorgumdan 1,5 gün önce 16 Temmuz'da bu hainin kim olduğu Kışla Karakolu'nda öğrenilmiş. Ama ne jandarma ne de emniyet görevlileri bana ya da savcılığa bu durumu söyledi. Yani bizden bilgi saklandı. Bir de basının yazdığı gibi bu hain Akıncı Kışlası'nda değil, kışladan 1 kilometre dışarıda bir yerde yakalanmış. Üzerinden çıkanlar bize getirilse ya da görevliler bize bunun kim olduğunu söylese ya da savcı hemen tutuklamaya sevk etmeyip 4 günlük gözaltı süresini kullansa bu hata olmazdı. Üssün içinde değil dışarıda yakalanmış ve sivil gözüküyor. Şüphe var ama ben o şüpheyi savcıya sorup gidereyim dedim. Aradım, o da Adil Öksüz'ü somut delille değil bir ayet manası sorarak çözmüş. Aradığımda ayetle çözdüğünü de bana söylemedi. Bu arada hayatımda ilk defa şahit oldum bir ayet manasıyla şüpheli çözen savcıya. Yine bu hain yakalandıktan sonra Kışla Karakolu'nda hakkında hazırlanan mavi renkli dosya bana ya da savcılığa getirilmemiş. Olaydan bir ay sonra HSK müfettişi soruşturma için karakola gittiğinde tutulan tutanaklar hainin çıplak resmi HSK müfettişine veriliyor. Zaten üzerinden çıkan saat, GPRS aleti, cep telefonu vesaire. Biz hiçbir şey görmedik. Çünkü önümüze getirilmedi. Buna o gün görev yapan savcı, başsavcı ve vekilleri şahittir. Bana dosya değil, sadece yarım santimetrelik bir üst yazı, bir de ifadeyle tutuklanma isteği gönderildi. Buna şimdiki İstanbul Başsavcısı, o dönem aynı adliyede çalıştığımız Şaban Yılmaz şahittir. Delil olacak objeler ve tutanaklar bizden gizlendi. Dosyaya konmadı. Sonra basın bizi kamikazeci olarak gösterdi. Aynı basın bir zamanlar hükümetin hakimi diye haber yapıyordu. Peki hata kimde? Öksüz'ün kaçışı sadece bir hakimin sorunu mu? Köksal Çelik o geceden daha büyük bir fotoğrafı işaret ediyor. Ben yurt dışı çıkış yasağı şeklinde karar verip bırakınca Aydın'dan aranmış, biz onu bir yıldan beri bir para trafiğinden dolayı arıyorduk diye. 3 kişilik bir suç örgütünü bile devlet görevlilerinin takip ettiği ülkemizde devasa bir yapının bir elemanının takip edilmemesi hakimin suçu mu?
Bu hainin adı darbeden önce açılan FETÖ çatı iddianamesinde Deniz Kuvvetleri İmamı olarak geçiyor. Orada şüpheli yapılsa ya da yakalama kararı çıkarılsa zaten bizim önümüze geldiğinde yakalama kararı infaz edilecek ve kimsenin hata yapma imkanı olmayacaktı. Ben o tarihte yılda 4000 karara imza atıyordum. Ankara'da yazılan bütün iddianameleri takip etme, okuma imkanım ve zamanım yok. Cihan Ergün'ün söylediklerine FETÖ'den değil Adil Öksüz kararından dolayı hakimlikten atılan Köksal Çelik'in söylediklerini ekleyince bir tablo ortaya çıkıyor. Adil Öksüz daha önce çeşitli iddianamelerde adı FETÖ'nün imamı olarak geçtiği halde takip edilmedi. Elini kolunu sallayarak yurt dışına çıktı, döndü. Darbe çalışmalarına devam etti. O günde Akıncı üssüne FETÖ imamı olarak gitti. 15 Temmuz'un ertesi sabah yakalandı. Hatta o sırada da ifşa oldu. Ama hakkında bilinenler, üstünden çıkanlar yargıdan gizlendi. Öksüz'e böylece serbest kalması için yol verildi. Hem savcı hem hakimin anlaştığı konuysa bugün hala devletin içinde Öksüz'ü koruyanların yoluna devam ettiği. Acaba Adil Öksüz de kendisine yol verildiğini biliyor muydu? Telefon kapandı. Denizlerin bilgisi kuşkusuz bir damlasında gizli. Herkes konuşsa suyun dibini görebileceğiz. Kim bilir ne zaman. Barış Terkoğlu.